Sevgili vatandaşlarım, sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi Akdeniz sineği ile ilgili amansız bir mücadele içindeyiz. Akdeniz sineği narenciye, nektarin, şeftali, kayısı, nar, üzüm gibi meyvelere zarar veriyor. Ama tabii ki daha büyük çoğunlukta Türkiye'nin üretiminin neredeyse %50'sini yapan narenciyeye de çok zarar oluyor. Ve onun bıraktığı kalıntılar eğer iyi mücadele etmezseniz ihracatı engelliyoruz. Bu da Türkiye ekonomisine çok büyük zarar verir. Biz Tarım İl Müdürlüğü ve bütün paydaşlarla, ziraat odalarıyla birlikte ciddi bir mücadelede yardımcı oluyoruz. Topyekün aynı anda her tarafı, her alanı ilaçlamazsanız doğru bir mücadele yöntemi olmaz. Ama üzülerek belirteyim ki bir tek Adana bunu yapıyor. Ama bütün çevre illerin yapması gerekiyor. Bunu başarmak için Muğla'dan ta Hatay'a kadar bunu sistematik ve birlikte aynı zamanda eş zamanlı yapmak gerekiyor başarmak için. Bunu yaptığımız zaman Türkiye ekonomisine milyarlarca dolar, milyarlarca Türk lirası katkıda bulunduğumuzu biliyoruz. Adana Büyükşehir Belediyesi olarak Tarım İl Müdürlüğü'yle de ve paydaşlarla bunu isteyerek, severek yapıyoruz. Arkadaşlarımı da ben yürekten kutluyorum. Bakın görevler olmadığı halde burada Türkiye ekonomisine kat koymak için can siperine çalışıyorlar. Hepsini kutluyorum. Tarım İl Müdürlüğü'nü de kutluyorum. Bu hassasiyetle ilgili bu Türkiye söz konusu vatansa gerisi teferruat.